Arkadaşlar hoş geldiniz. Akvaryum batıyor. Akvaryum çok kötü. Akvaryum iğrenç. Görmüş olduğunuz akvaryum arkadaşlar yaklaşık en sonki videolardan falan filan 2 ay falan geçti. 2 ay gibi bir süre geçti. Ve akvaryum bitkiler bitik halde, yani mahvolmuş. Özellikle mikralar çok kötüler. Burada bir budama işlemi yapacağız. Budama işleminden önce size böyle kısa bir videoyla akvaryumu göstermek istedim. Yani güncel akvaryumdaki bütün her şeyi göstermek istedim. Budama yapacağım. Tekrar dikim işlemleri yapacağız arkadaşlar burada. Öncelikle size ne olduğunu kısa bir özet geçeyim. Şimdi görüyorsunuz mikralar, kökler sökülmüş durumda. Altlarında görüyorsunuz delikler var. Şöyle mağara şeklinde yerler var. Bunların hepsi çöpçüler tarafından yapıldı maalesef. Çöpçüler de hatta bir tanesi şurada gözüküyor. Panda çöpçü. Maalesef çöpçüler tarafından bu bitkiler böyle harap edildi. Yalan oldu. Akvaryuma bayağıdır bakamıyordum. Yani bayağıdır akvaryumla ilgilenemiyordum. Bugün biraz fırsat buldum ve hem de video çekmek hem de akvaryumla ilgilenmek için uğraşacağım şimdi arkadaşlar sizin karşınızda. Diğer akvaryumda herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir şey yok. Böyle ara ara nadir ölümler yaşadım tabii ki de. 10 tane, 15 tane, 20 tane, 30 tane karidesimi kaybettim sarı ateşlerden. Onun dışında çok bir şey yok arkadaşlar. Hala kolonimiz var. Orada devam ediyor süreç. İlerliyor. Orada da su değişimi yapacağım. Şu an burada da hem su değişimi yapacağım hem de bitkileri tekrardan budayacağım üstten. Tekrardan yanlara ekeceğim. O şekilde bir ilerleme kat edeceğiz. Burada yaklaşık bir 3 aydır falan hiç sahiplendirme yapmadım. Neredeyse hiç sahiplendirme yapmadım. Bir ilan açacağım sahibinden tekrar. Sahiplendirmeleri tekrar başlayacağım. Çünkü inanılmaz derecede karideslerimiz çoğaldılar. Hatta buradan kuzenlerime falan hediye ettiğim halde hala burada çok fazla karides var. Yaklaşık bir 400 tane 500 tane karides olduğunu düşünüyorum. Daha fazla da olabilir, daha az da olabilir. Ama dediğim gibi çok fazla karides var şu anda akvaryumda. Şimdi ben videonun dışında tabii ki onları video almayacağım. Çünkü video çok uzun olur bu sefer. Ve video alabileceğim bir şu anda malzeme olmadığı için onları video almayacağım arkadaşlar. Burayı budayacağım. Şu görmüş olduğunuz mikraları budayacağım. Şu çıkan mikraları tekrar dikeceğim yerlerine, kumlarına. Güzel bir şekilde onları sapasağlam bir şekilde ekmem gerekiyor. Çünkü çöpçüler tekrar onları kaldırmaması gerekiyor. Bir de ben bir şey pişman oldum. Yani çöpçü bitki akvaryumunda olmuyor arkadaşlar. Yani ne olursa olsun. Özellikle zemin bitkisi kullanacağınız bitki akvaryumunda çöpçü tavsiye etmiyorum kesinlikle. Çünkü çöpçüler mikro gibi bu tarz zemin bitkilerini köklerinden söküyorlar. Kuma tutunmaları zor oluyor. Özellikle ilk ekim aşamasında bitkileri ilk ektiğiniz günlerde çöpçü olmamalı akvaryum. Daha sonra ekleyebilirsiniz. Bitkiler tutunduktan sonra çöpçü ekleyebilirsiniz. Benim bitkilerimin zayıflama sebebi ışıktan dolayı. Ben buhar camı koymuştum. Buhar camı kirlenmişti. Ben de onu temizleyemedim.
Bundan dolayı akvaryuma tamamen böyle ışık, yeterli bir ışık veremedik. Bundan dolayı mikralarda, diğer bitkilerde de tabii ki de çürümeler oldu. Çürümeler olduğundan dolayı arkadaşlar bitkilerimiz hep gelişemediler ve bir gelişim gösteremediler. Budamadık da, bakım da yapmadık. İşte bakmayınca ne oluyor? Maalesef bu şekilde çirkin bir hal aldı, çirkin bir görüntü aldı. Şimdi ama bunlara hiç can sıkmanıza gerek yok. Ben burada yaklaşık böyle 1 saat 2 saat bir uğraştan sonra tekrardan videoyu başlatacağım. Güzel bir emek vereceğim buraya ve güzel bir form yakalayacağımızı düşünüyorum bu akvaryumda. Şimdi arkadaşlar bayağı bir işim var benim. Ben videoyu burada durduruyorum. Ardından tamamen her şeyi, buradaki budamaları, ekimleri, buradaki işleri hallettikten sonra tekrardan videoyu başlatacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar su mercimeklerimizi böyle görüyorsunuz, aldık ama bunun içi karides dolu. Şimdi size bunu göstereceğim zaten. Bu karidesleri içinden tek tek çıkarıp tekrardan suya atacağım ki bunlar maalesef, ben bunları çöpe atıyorum. Karidesler de çöpe gidebilir bununla beraber. O yüzden buradan karidesleri tek tek ayıklamam gerekiyor. Oh, inanılmaz yoruldum. Akvaryumdan çıkan bitkiler. Bunları ekeceğim. Bunları hediye edeceğim. Facebook grubunda şimdi yayınlayacağım. Yarın gelip almak isteyen arkadaşlar kökleriyle birlikte tüberkülotumlar. Adını bilmiyorum bunun. Sesiflora, zeytin, mikra hepsi var içinde. Bayağı da var. Şöyle elimi koyayım yanına. Aynen. Bayağı da var arkadaşlar. Yani nereden baksanız bu tarz bir akvaryumu doldurmasa da hani başlangıç aşamasında yeterli olabilecek seviyede bitki var burada. Şimdi Facebook grubunda paylaşacağım. Ardından arkadaşlar şimdi akvaryumda görmüş olduğunuz üzere neredeyse hani %40'lık bir suyu çektim. Şimdi burada daha fazla bir iki tur daha su çekeceğim. Yani %50, %60 seviyesinde su çekmiş olacağım. Şimdi bu bitkileri ekeceğim. Buradan da ekeceğim bitkiler var. 3-5 dal. Onları da ekeceğim. Şimdi zaten akvaryumda görmüş olduğunuz üzere şu kısımda sesiflora vardı. Onları tamamen hepsini çıkarttım. Şu arka kısımda tüberkülotumlar artık iskelet kıvamına gelmiş durumda. Yani alttaki yaprakları tamamen neredeyse dökülmüş durumdaydı. Onları da oradan aldım. Şimdi bu kısma tüberkülotum komple, şu boş olan kısma tüberkülotum ekleyeceğim. Şimdi arkadaşlar ben buraya bitkileri ektikten sonra tekrar videoyu başlatacağım. Suyu basmadan önce bir video bir daha gösteririm akvaryumda bitkileri ektikten sonra. Ondan sonra suyu basarım, tekrar kayda gireriz. Geliyorum hemen.
Evet, tüberkülotumları ektim. Su biraz kirli, ondan dolayı akvaryum çok net gözükmüyor maalesef. Tüberkülotumları ektim. Sesifloralardan da birkaç daha böyle ön tarafına ektim. Tekrardan su dolduracağım. Şuraya kadar su dolduracağım tekrar. Şimdi suyu basıyorum ve tekrardan videoyu açıyorum. Akvaryumumuza suyu bastık. Şimdi tekrardan bitkilerin eski formlarını yakalamasını bekleyeceğim burada sabırla. Bir ay içerisinde bitkiler eski formlarını yakalarlar. Su üzerinde su üstü bitkisi olarak su mercimeği olduğu için akvaryumun bitkilerine çok fazla ışık temas etmiyordu. Bana ulaşmak isteyenler karides almak için Blood Mary karides ve sarı ateş karides sahiplendireceğim. Karides almak için benimle iletişime geçebilirsiniz. Akvaryum Instagram hesabımızdan açıklamada bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçerseniz size karides almanız için güzel yönlendirmeler yaparım. Sahiplendirmek için yardımcı olurum. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda arkadaşlar, bir sonraki videomuzda muhtemelen küçük akvaryumu temizleyeceğim. Su değişimi yapacağım. Orayı da bir güzel size gönder çekerim. Orada bir değişiklik yapacağız. Oranın görüntüsünü bir tık değiştireceğim. Biraz daha güzel görüntü elde etmeye çalışacağım orada. Bir sonraki videoda onu da izlemiş olursunuz. Takipte kalmanızı, abone olmanızı, bildirimi açmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.